Herkese merhabalar. Bugün Ferdi Zeyrek Başkanımızın hastane yatışının 60. saati. 3. gününe girdik tedavi sürecinde. Bildiğiniz üzere elektrik çarpması sonrası yaklaşık 70 dakika yapılan kardiyopulmoner canlandırma sonrası alınan yanıt sonrası yoğun bakım süreci devam ediyor. Bugün itibariyle dünden daha farklı olarak tedavimiz yine yoğun bakımda üst düzey devam ediyor. Ama dünle bugün arasında bakıldığında iyi yönde bir gelişme yok. Ama negatif yönde de bir gelişme yok. Mevcut tedavisi yine mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi devam ediyor. Söyleyeceğim bunun dışında tüm teknik ekip, ekipman anlamında tüm ihtiyaçlar karşılanıyor. Onlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama söylediğim gibi yine hem kalbinin hem akciğerin oksijenlenmesinin sağlanması, bir de böbreklerin diyaliz fonksiyonlarının sürdürülmesi işlemleri ve yoğun bakımda devam ediyor. Bunlarla ilgili tüm bilgilendirmelerle, yine gerekli başka konularda uzmanlarıyla birlikte değerlendirmelerle süreç devam ediyor. Dünden daha farklıca bir gelişme maalesef böyle bir şey yok. Yeni bir gelişme yok. Tabii bu süreçte başta rektörümüz, yine Sayın Valimiz, artı bakanımız, bakan yardımcılarımız sürekli olarak istişare halindeyiz. Onların destekleri hem çalışan ekibimizin motivasyon anlamında çok değerli. Onlarla birlikte istişare halinde yoğun bakım tedavi sürecini devam ettiriyoruz.
48 saat ve 60, 72. saatlerde bazı gelişmeler beklenir. Bunlarla ilgili 48 saatte anladığımız kadarıyla bir gelişme olmadı. 72 saatte bir beklenti var mı?
Şimdi aslında böyle bir şey yok. Hani bir 48 saatte şu olur, 72 saatte şu olur tarzında bir şey olmuyor. Öyle bir sınıflandırma yok. Bunlarda tabii bu çok ciddi hasarı olan hastaların yoğun bakım süreçlerini takibinde şu an sadece hayatta kalması için ve oluşabilecek, bunun dışında oluşabilecek komplikasyonun önlenmesi adına bir devam ediyor. Tabii bu süreç içerisinde organ hasar gören organların kendisini yenilemesi, iyileşmesi bekleniyor. Tabii biz bunların iyileşmesi için gerekirse oksijenlenmesi ya da destek, kalbin daha iyi atması anlamında, destek anlamında ya da beynin fonksiyonlarının düzelmesi anlamında desteklerde bulunuyoruz. Ama bir süreçte bu bir sürecin bir ifadesi olmuyor. Yani şu saat itibariyle şu olur, şu saat olmazsa şu olmaz şeklinde bir derecelendirme doğru bir derecelendirme değil. Böyle bir şey de yok, sınıflandırma da yok. Şu an dediğim gibi yoğun bakım tedavisi süreç devam ediyor. İyileştirme süreci için gereken tüm tıbbi uygulamalar uygulanıyor.
Hocam diyalize bağlandığı yönünde bir veri var.
Tabii sürekli geldiği günden itibaren, geldiği saatte itibariyle zaten diyalize bağlanmıştı. Destek anlamında. Sonuçta tabii belli bir süre organ perfüzyonu ya da organların beslenmesini sağlayacak şey yoktu. Çünkü uzunca bir süre kalbi durmuştu bildiğiniz üzere. Tabii bu da sonuçta tüm organlar olduğu gibi böbreği de beslenmesini etkiledi. Böbreğin fonksiyonlarını yapmasını da Engelledi. Bu yüzden biz geldiği saat itibariyle yapay diyaliz yaptık. Hasta başına uygulanabilen yöntemle diyaliz yaptık. Bunun da vücudundaki kanın ya da zararlı maddelerin filtre edilmesini, vücuttan atılmasını veya idrar çıkartılmasını sağlamaya devam ediyoruz.
Sayın Özgür Özel Bilim Kurulu dedi. Bilim Kurulu ile ilgili nasıl bir tespit detay söyle.
Şimdi şöyle, o resmi bir bilim kurulu şeklinde değil ama tabii bu konuda çok deneyimli, çok tecrübeli, bilinen, herkesce kamuoyunca bilinen uzmanlardan, değişik branşlardan, işte kalp damar cerrahisinden, kardiyolojiden, dahiliyeden, anesteziden, yoğun bakımlardan, bu uzmanlar nörolojiden, beyin cerrahisinden, bu ekiplerden, bu oluşan ekiplerden yine bakanlığın da tavsiye ya da bizlerin ulaşabildiği ya da bizlere ulaşan uzmanlardan bir grup oluşturuldu. Bu grup sırasında aslında tartışılıyor. En doğruyu yapmaya çalışıyoruz. Bu sonrasında oluşturulan ortak akılla bu tedavi sürecini devam ettiriyoruz.
Peki beyne bir pıhtı atma gibi bir durum söz konusu mu?
Şu an için öyle bir şey yok. Bildiğimiz, tespit ettiğimiz bir şey yok bununla ilgili.
Efendim, başkanın uyandırılma süreciyle ilgili bir plan var mı?
Şimdi şöyle, tedavide tabii ki bu tedavide şu aşamada onu düşünmüyoruz. Onun için erken buluyoruz. Daha doğrusu bu tabii benim kanaatim değil. Ben sözcü gibi burada sizlere hitap ediyorum. Ekibin ortak kararı. Şu an için hayati fonksiyonlarını sağlama üzerine odaklanmış durumdayız. Daha sonrasında tabii ki uyandırma süreci o da o aşamada sağlanacak.
Yani ilk 72 saatin ardından da uyutulmaya devam edilebilir. Doğru mu anlıyorum?
Devam edilebilir. Evet, doğrudur.
Efendim, özel bir bilgi olarak iç organlarıyla ilgili değerli başkanın hasarla ilgili bir tespit var, tespitiniz var mı?
Buyurun. Şimdi şöyle, tabii ki var.
Hangi organlar?
Hasar tespiti, hasar olmasa zaten bu işte kalbine, akciğerlerine ya da böbreklerine destek olmazdı. Onlarda hasarlama var. Maalesef hasarlama var tabii ki. Bu ciddi elektrik yanı yüksek voltajlı bu hasarlama mevcut. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar günaydın. Ekranları başında bizi izleyen herkese de günaydın diyoruz. Dualarınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle tüm Celal Bayar çalışanlarına, sağlık çalışanlarına, sağlık emekçilerine, bakanlığımıza, valimize, sağlık müdürlüğümüze çok çok teşekkür ederek başlamak istiyoruz. Türkiye'den akın akın insanlar geliyorlar buraya. Hani iyi niyetlerini, dualarını bildirmek için dışarıda insanlar dua ediyorlar. Görüyorsunuz sabahtan akşama kadar sürekli gelenimiz gidenimiz, yakın çevredeki belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, herkes burada. Sayın Genel Başkanımız sabahtan itibaren gece yarılarına kadar burada, hep birlikte bekliyoruz. Gelen kişilerin iyi dileklerini kabul etmek için hep birlikte buradayız. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sadece ben bir il başkanı olarak şunu rica etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki burası bir hastane ve bugün bayramın son günü. Yarın artık hayat normal rutinine dönecek ve biliyorsunuz ki Celal Bayar Üniversitesi'ne günlük yaklaşık olarak 3000-4000 değil mi hocam?
6-7 bin buldu.
6-7 bini bulan bir hasta ve yakınlarının giriş ve çıkışları var. O yüzden bu konuda biraz daha hassasiyet isteyeceğiz artık. Çünkü evet bayramda biraz daha burası bize ait gibiydi ama başka hastaların da öncelikleri olduğunu, herkesin hastasının kendisi için çok kıymetli olduğunu bir kere daha hatırlatmak isterim. Bu konuda hassasiyet de rica ederim. O yüzden biraz daha artık dışarıdaki ziyaretçi akınını biraz daha azaltma noktasında herkesten dua bekliyoruz. Herkes lütfen iyi dileklerini, iyi enerjilerini, güzel dualarını bizlere gönderirse bizim için çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.